Günaydın. Günaydın. Günaydın yavrularım. Günaydın aşklarım. Günaydın kuzularım. Heh. Heh. Panda şu huyunu bırak. Panda bir yüz verdik diyor ortalığın anasını al diyor. Panda. Tamam özür dilerim kızım. Özür dilerim aşkım biraz. Çok özür dilerim. Gel tamam özür dilerim. Bir tanem özür dilerim. O kurban olayım sana. Tamam aşkım. Biraz sesimi yükselttim değil mi? Özür dilerim. Yapmamam gereken bir hataydı. Peki. Gel. Gel hemen bir tane açayım aşkım. Hassas. Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Kızdın mı bana? Bana kızdın mı aşkım? Ha, tamam ben yanlışlıkla yaptım. Bir an boş bulundum bir tane. Boş bulundum. Seni seviyorum aşkım. Sen benim canımın içisin. Sen benim güzel kızımsın. Sen benim bir tanemsin. Barıştık mı? Barıştık mı? Sana şimdi güzel mamalar açayım. Tamam gönlünü alayım. Söz bir daha olmayacak. Tamam bir tanem. Çok özür dilerim. Çok vurmadan, bak vurmadan o ses tonuyla suratını bak bak bak. Bunu yaparken benim içim acıyor. O çocuklara şiddet gösteren namussuzlar. O çocuklara zarar veren namussuz evlatları. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim. Bir an boş bulundum. Söz bir daha olmayacak. Tamam bir tanem. Oh, seni seviyorum. Sen benim güzel kızımsın. Biz barıştık değil mi? Bir an böyle boş bulundum. Değil mi kızım? Hadi şımar bakayım. Öpücük öpücük babaya. Hadi koş. Hadi bir koş bakayım. Hadi bir şımar. Çabuk. Çabuk. Hop hop benim.